Arkadaşlar merhaba. on dört Mayıs iki bin yirmi iki. Bu videoda hem borsa hakkında sizlere bir şeyler aktaracağım hem de Türk Hava Yolları hissesinden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra şurada düşük sermayeli büyüyen şirket Bossa ile ilgili kanala yüklediğim videoyu muhakkak izleyin arkadaşlar. Emin olun arkadaşlar, bu videoyu izleyin, bir şeyler kaybetmezsiniz, kendinize güzel şeyler katarsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Türk Hava Yolları rekor bilanço zaten açıkladı arkadaşlar. Türk Hava Yolları ile ilgili sizlerle o kadar çok paylaşım yaptım ki arkadaşlar ve sizlerle sürekli bilançoların öneminden bahsediyorum. Borsada önemli olan şeyin bilanço olduğundan defalarca bahsediyorum arkadaşlar. Bakın sizlerle dört Kasım'da Türk Hava Yolları rekor bilanço diye dört Kasım'da bir video paylaştım. yedi kişi beğendi arkadaşlar sadece videoyu. beş yüz on üç kişi izledi. Bakın yine aynı tarihte dört Kasım'da portföyde güncelleme diye portföye Türk Hava Yolları'nı eklediğimi dört Kasım'da sizle paylaştım. sekiz yüz kırk sekiz kişi izliyor. otuz tane beğeni var sadece arkadaşlar. Şimdi Türk Hava Yolları'nın dört Kasım'daki bir fiyatına bakalım arkadaşlar. Türk Hava Yolları dört Kasım'da hisse on altı nokta yirmi iki T L'de açılış yaptı arkadaşlar. Bakın on altı nokta yirmi iki T L. O günden itibaren O günden itibaren günümüze kadar, tepeye kadar hissede yükselme yüzde yüz altmış dört oranında yükselme var arkadaşlar. Günümüze kadar da, bugünkü güncel fiyata kadar da yüzde yüz altmış oranında yükselmiş. Toplam arkadaşlar altı buçuk ay, altı buçuk ayda yüzde yüz altmış oranında yükselme. Katıl tarafı kanalda yeni başladı arkadaşlar. Yaklaşık kırk beş gün oldu. Katıl tarafındaki üyelerle de kırk üç gün önce, yani otuz Mart iki bin yirmi iki tarihinde de Türk Hava Yolları'nın hisse fiyatı otuz bir T L'deyken katıl üyeleriyle bunu ben paylaştım. Bugün hisse kırk iki nokta kırk sekiz T L. Geçen kırk üç günde Türk Hava Yolları'ndaki yükselme yüzde otuz üç arkadaşlar. kırk üç gün çok kısa bir süre arkadaşlar. Bu yüzde otuz üçlük yükselme esasında çok önemli değil. Burada önemli olan önümüzdeki süreçte indikatörler bazında Türk Hava Yolları güzel alım fırsatı verdiğinde bunu yeniden paylaşacağım. İndikatörler dipteyken bilanço iyi geldiği sürece şirketlere ekleme yaparsanız ve kademeli alım yaparsanız uzun vadede zaten çok ciddi paralar kazanırsınız arkadaşlar. Ve Türk Hava Yolları'nı ben kanalda sizlerle arkadaşlar on iki T L'deyken de paylaştım. O zaman pandemi vardı. Hisseyi inanılmaz şekilde baskılıyorlardı. Tabii yatırımcı bir hisseyi aldığında uzun vade bakamadığı için hisseyi alayım bir hafta içerisinde bir çıksın veya bir hisse söylendi mi bugün çıksın, yarın çıksın beklediği için Daldan dala atladığı için esas kazanacağı pastayı kaybediyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar dört Kasım'da ben sizlerle bunu rekor bilanço diye paylaştım ve portföye de eklediğimi dört Kasım'da bunu bildirdim. O günden itibaren geçen şu beş buçuk altı aylık süreçte hisse yüzde yüz altmış bir oranında yükseldi arkadaşlar. Ve sizlerle o kadar güzel bilgiler esasında paylaşıyorum ki havacılık sektörü ve Türk Hava Yolları bilanço beklentisi yirmi iki Ekim bu videoyu paylaşmıştım. Hatta bir kişi beğenmemiş, üç yüz kırk sekiz kişi izlemiş. Türk Hava Yolları ile ilgili yeni hat açılışları ile ilgili güzel bilgiler paylaştım. Bilanço beklentilerini paylaştım. Yolcu ve kargo rakamlarındaki artıştan bahsettim. Hatta iki bin yirmi iki yılı özellikle ikinci çeyrekte daha yüksek havacılık sektöründe beklenti olduğunu defalarca paylaştım arkadaşlar. En sonda yine üç Mayıs'ta Türk Hava Yolları rekor bilanço diye bir paylaşım oldu. Yine bu videoyu mesela altmış kişi beğenmiş, beş kişi beğenmemiş, bin elli dört kişi izlemiş. Benim özellikle şu katıl tarafındaki üyelerle paylaştığım hisseler, tabi almak satmak kendilerinin takdiri. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ama borsada kaybetmek nedir bilmeyecekler. Bunu zaten uzun vadede görecekler. Zaten sizlerle paylaştığım örnekler bunların hepsinin ispatı arkadaşlar. Türk Hava Yolları fiyat kırk iki nokta kırk sekiz T L. Yani şurada öz kaynak artışına bakın. yirmi dört milyarlık öz kaynak yüz beş milyar T L olmuş arkadaşlar. Geçen kaç yılda iki bin on sekizden sonra öz kaynaklarını dört kattan daha fazla artırmış. Son bilançoda açıklamış olduğu net kar iki milyar. Yıllıktaki net kar dokuz nokta dokuz milyar, yani on milyar yıllıkta karı var. Satışlar kırk iki milyar, FAVÖK rakamı sekiz milyar. Temel verilerine baktığımızda şu anda piyasa değeri defter değeri oranı sıfır elli altı, fiyat kazanç oranı da beş seksen yedi arkadaşlar. Yani sizlere söyleyeceğim arkadaşlar şu: bilançoların önemini kavramaya çalışın. İndikatörler dipteyken hisselere giriş yapmaya çalışın. Kademeli alım yapmaya çalışın. Hisseler çıkarken değil düşerken alış yapmaya çalışın. Alış yaptığınız hisse biraz düştü mü bir daha alın arkadaşlar. İndikatörler dip seviyelerdeyken alış yaptığınız hisse düştü mü biraz daha alım yapın. Biraz daha mı düştü? Biraz daha alım yapın ve arsa mantığıyla bakın, uzun vade düşünün arkadaşlar. Borsada çok ciddi paralar emin olun kazanacaksınız. Türk Hava Yolları ile ilgili sizlere aktaracaklarım şu anda bunlar. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Sizlere geçmişte yaşanmış gerçek örneklerle bazı şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Hepinize bol kazançlar diliyorum. En son kanala yüklediğim düşük sermaye büyüyen şirket Bossa ile ilgili videoyu da muhakkak izleyin arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.